Bakanlar Kurulu Başbakan Özkan Yorgancıoğlu başkanlığında toplandı. Yorgancıoğlu toplantı öncesi basının karşısındaydı. Başbakan önemli açıklamalarda bulundu. Yorgancıoğlu ilk olarak asgari ücrete yapılan zamma değindi. Bazı kesimlerin asgari ücreti yeterli görmediğini belirten Yorgancıoğlu şunları kaydetti.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde asgari ücret iki bin on dört yılı için belirlenmiştir. Bazı çevreler e, tabii ki bu asgari ücretin yeterli olmadığı konusunda iddialarda bulunmaktadırlar. Baktığımızda iki bin sekizden günümüze asgari ücret bazen iki yılda bir, bazen yılda bir kez ama küçük küçük e, dilimlerle artırılmıştır. Şunu söyleyebilirim ki son üç yılda üç yılın toplamı olarak yüz yetmiş sekiz lira artırılan asgari ücret bizim hükümetimiz döneminde bir kez de yüz kırk beş lira artırılmıştır ve yüzde on nokta üç buçuk civarında bir e, artışla e,
Başbakan Özkan Yorgancıoğlu gerekli görüldüğü takdirde biz yine maaşlara zam yaparız dedi.
e, şunu da ifade etmek istiyorum ki e, yasalarımıza göre asgari ücret yılda üç kez de belirlenebilir ve C T P hükümetleri döneminde en az iki kez belirlenmiştir. Eğer gelişen süreçte bu asgari ücretin ekonomimizin ve günün koşullarına bağlı olarak yetersiz olduğu gözlenirse tabii ki bu asgari ücretin bir kez daha değerlendirilmesi ve yeniden belirlenmesi hükümetimiz açısından kayda değer bir sonuç olacaktır. Biz bunu yapabiliriz diye şimdiden söylemek istiyorum.
Başbakan Yorgancıoğlu sözlerinin sonunda Ulukışla ve Kurudere'de yaşanan sel felaketine değindi, çalışmaların son aşamaya geldiğini anlattı.
Bir diğer konu, geçtiğimiz hafta hepimizin tanık olduğu e, Ulukışla'da ve bir başka köyümüzde, e, Kurudere köyümüzde yanılmazsam olan e, sel baskınları nedeniyle insanlarımızın e, yaşadıkları zararlar e, zarar tespitlerinin son aşamasına gelinmiştir. Ve bu tespitler yapıldıktan sonra hükümetimiz zarara uğrayan insanlarımızın e, zararlarını, e, her türlü zararlarını bütçe olanakları çerçevesinde e, gidermeye e, çalışacaktır.